Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj oyununu oynayacağız. Hem de kimle? Ee, bir tane arkadaşımla oynayacağız. Tema yılbaşıymış. Hemen bakalım. Özel gözleri ben alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Ben bunu alacağım. Gözün içini mavi mi yapsam? Kırmızı yapayım. Ya da yeşil uysun. Ya da bu gözü yapmayacağım. Başka bir göz yok mu? Uf, ne uğraşacağız şu gözlerden seç işte. <laughs> Üf, hiç güzel göz koymamışlar ki. Hiçbirini de beğenmedim. <laughs> Neyse şunu mu seçsem? Arkadaşlar abone olun diyor. Evet, abone olun. Abone olun. Evet. Ne diyor? Lütfen bir. Ne diyorsun oğlum? Nice ha. Şu gözü seçeceğim artık. Çok az saniyem kaldı. Yanlışlıkla başka bir seçtim. Bunu seçeceğim. Oha, bu ne? <laughs> Bana da yıldız verin diyor işte. Dileniyor. Neyse. Nerede ya? Benim hep kullandığım şey gelmedi galiba. Şunu kullanacağım. Saç olarak. Bunlar bonus saçmış lan. Vay, bu saç çok güzel. Bir dakika, bu saç çok güzel gibi. Hmm, hangisini taksam ya? Saçlar. Benim saçlarım niye böyle çıkıyor? Ha, buradan yapacağız. Anladım. Hangi renk yapsam? Bu renk uyar mı? Yılbaşı yapacağız ya. Siyah yok mu? Bunu yapalım. Yok. Ee, bunu yapsak. Bunu yapayım. Yok. Hangisini yapsam ya? Karar veremedim. Bunu yapayım hadi. En son anda. Bence ben birinci olamayacağım ya. Çünkü <gasps> kel kaldım.
İnşallah rengi gelmiştir. Neyse. Bu yıl başında birazcık abartı olmuş. Ben tamamlayamadım tabii ki. Birazcık abartı olmuş yani. Bu da biraz abartı olmuş. Slay yazmışlar. Slay. Slay. Bunun de öyle bir şey işte. Etkileyici tasarımmış. Bana böyle şeyler çıksa yapacağım ama güzel şey çıkmıyor ki bana. Hiç güzel şey çıkmıyor. Bunun yılbaşıyla hiçbir alakası yok. Yani. Neyse. Neyse. Hmm. Sara. Bu ne be? Neyse iki verelim hadi. Yarısı rengarenk saçım, yarısı şey sarı. Bu ben. Profesyonelsin Rabia Pekak. Ay teşekkür ederim, teşekkür ederim. Pro, pro, Ay bir konuşamadım. Profesyonelim işte. Öyle profesyonel. Ben alamadım değil mi yine ya? Mükemmel kanka. Teşekkür. Um, ben ama ben Aa ben üçüncü oldum. Üçüncü. Üçüncü oldum. Teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler. Hiç gerek yoktu. Evet. Evet, evet. <laughs> Şu saçımı giysem acaba? Bunu giyem. Şamda. Bak onları önce alıyor. Bak şimdi bak birisi önce gitti şurada. Bak önce gittiler onlar, beni sonra alıyor. Neyse. Mezuniyet. Tamam mezuniyet. Okey yaparız. Mezuniyette fazla abartılı bir şey yapmaz yapmayız herhalde. Bu mesela yapmam ben bunu. Ee, güzel de bir göz yokmuş yani. Hiç güzel yüz bana güzel yüz bana denk gelmiyor. Niye böyle oluyor bana? Neyse ben bunu seçeyim. Ee, şey olarak hmm, hangisi yapsam? Siyah yapmak istemiyorum. Kırmızı ya da pembe yapmak istiyorum. Başka renkler benim hoşuma gitmiyor. Bunu mu yapsam? Hadi bu olsun. Ee, yüzümdeki şey olarak bunu seçeceğim. Şöyle bir bakayım. Arkadaşlar bu arada annemler bana tablet kalem almış. Evet. Hı. Bakalım. Öf, hiç güzel bir şey yok ya.
Bu kahküllü takabiliyor muyuz? Yok. Bunu sonra. Ee, hangisini taksam? Afro ne? Ay yok, hiç böyle şeyler almam ben. Şimdi o kolyeye bak, çok güzel. Bunu alacağım. Ee, şunu takmayacağım ya, çok abartı oluyor yani. O yüzden bunu mu taksam? Ay, bunu mu taksam acaba? Şöyle bir şey var. Başörtü bile koymuşlar yani. Bakalım şöyle. Sana beş puan vereceğim. Herkes şu kıza beş puan veriyor acıdıkları için. Bilmem yani. Ben karışamam. Bir öldü ben. Ben de. Benim de. Yazalım. Ama şuradakileri keşke alabilseydik ya. Kaç Robux? Onu merak et. Oha yani. yüz Robux da vermem yani bu oyuna. Kazık resmen ya. yüz Robux verilir mi bu oyuna ya? Sadece bir tur için o da galiba. Yok, bir tur için değilmiş. Ama yani ben bir, bir oyun için vermem yani. Buradakileri kullan işte. Kaybetsen ne olur, kazansan ne olur. Sonuçta eğleniyorsun değil mi yani? Sonuçta makyaj yapmak oyun şeyi. Ona göre yapacaksın işte. Vay, ama slay yazmışlar. Slay. Bana bende ne yazacak acaba? Çok merak ediyorum. Ama güzel yapmış. Çarpıcı görünüm. Hemen buna beş verelim kankama. Güzel olmuş ama. Bir dakika ya. Ben galiba e, şey diğer turlarda ben kankama vermeyi unuttum. Onun adını unutmuşum ben ya. <laughs> Kim bize zarar? <laughs> Aynen ya. Kim bize zarar veriyor? Yedin. Yedin ne lan? Yedin. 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 <laughs> Etkileyici tasarım. Vay. Ama şu an fark ettim, dudağım çok bok gibi olmuş yani. Bak gibi bok gibi. Çok kötü olmuş. Bok gibi. Bana hiç güzel şeyler çıkmıyor ki.
Ee, ben kazanamadım. Ey, üçüncü olmuşsun teşekkür. Sana da. Sana da tekke. Sana da. Sana da. Sana da. Sana da. Şuralara oturalım bakalım. Şöyle. Oo güzelmiş he. Vay. Anam. Evet. Bakalım. Yeah. Aa, başka bir kankam da geldi. Kankam da geldi. İyi. H G yazalım bari. Ee, deniz kızı, deniz kızı. Tamam. O, o yüzden abartılı bir şey yapacağım. <laughs> Bu ne lan? Örümcekli bir şey. Ama bu Cadılar Bayramı'nda keşke bu bana gelseydi. Evet. Cadılar Bayramı gelirse inşallah o bana gelir. Diyeceğim artık. Bir şey de demeyeceğim yani. Yani öyle bir şey işte. Abla. Abla ne be? Ee, deniz kızı. Deniz kızı. Hmm. Gözleri çektirmek için ne kadar uğraştım. <laughs> Evet. Ne kadar uğraştık acaba? Acaba ne kadar uğraştık? <laughs> Evet şimdi yine bunu kullanacağım. Vay güzelmiş. Ama deniz kızı için bu olabilir mi? Aa bu da olabilir. Hepsi de çok güzelmiş ha. Bunlar bonus saçlar galiba. Şunlara bakayım. Ee, bu olabilir aslında. Ama ona güzel bir şey lazım. Deniz kızı olabilmek için bunu mu giysem? Hiç ee, şey yapamadım. Aa, aksesuar. Queen. Queen'im ben. Neyse. Queen Queen. Aa prenses. Prenses de yazıyor. Princess. Princess.
Evet. Evet, evet. Ee, bu kalpli kalsın. Küpe takalım. Tamam, yeter. Evet arkadaşlar, benimki böyle oldu. Bir dakika, dudağını değiştireceğim ya. Pek hoşuma gitmedi. Bunu takalım. Bunu mu takalım? <laughs> Bunu takalım bunu. Evet, bu bu. Saçta birazcık şey yaptım. Saçı da birazcık. Bunu mu yapsam? Ee, hangisini yapacağım? Bunu yapacağım artık. Ee, daha yeni mi fark ettin? Günaydın kanka. Aa, düşüyorum. <laughs> Lan! Oh be, çıktım. Oy, günaydın kanka. Güno kanka. <laughs> Tamam, onlara zarar verme. Bu ne ya? Çok kötü. Hepsi çok kötü yapmış. Profesyonelsin. Bu ne lan? Bu ne? <laughs> Hepsi de bok gibi. Töbe töbe. Ee. Etkileyici tasarım. Bu mu etkileyici tasarım? Neyse, iki verelim bari. Güzel yapmış. <laughs> Hakkını yemeyeyim şimdi. Muhteşem görünüm. Vay. Vay. Gören buna aşık olur var ya, deniz kızı. Ey. Ey. Ben niye böyle konuşuyorum lan? Birinci mi oldum? Eee. Aa, ben niye olamıyorum? Bakalım. Üçüncü mü olmuşum? He. Yok lan. Bir dakika. Bir dakika ya. En iyi oyuncular. En iyi oyuncular. Evet. Tamam, anladım. Dördüncü. Ha, ben dördüncüyüm galiba serverda. Ben hem üçüncüyüm hem dördüncüyüm lan. Evet. Bir dakika. Videoyu bitirelim bari. Evet, şimdi arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açın ki böyle videoların devamını, bu videoların devamını da öyle işte öyle işte öyle bir şey. Hadi bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz.